Ve büyük olaylardan bahsetmiyorum. Atıyorum yıl boyunca 10 tane kitabı bitirme hedefi koyup bunu başarabilirseniz bile bu kendinizle barışmanız için bir vesiledir. Bazı konularda el yatkınlığınız vardır ama nasıl yapılacağını bilmiyorsunuz. O kursu tamamlamak ve o işte ustalaşabilmek ya da o işi öğrenmeyi başarabilmek de bana göre bir hedeftir. Yani böyle küçük küçük hayalleriniz varsa yemek yapmayı bilmeyen yemek yapmayı öğrenebilir. Dil bilmeyen evde kendi ortamında dil öğrenebilir. Çok basit çünkü artık internet o kadar uçsuz bucaksız ve öylesine zengin ki hani oradaki herhangi kanallardan birini açıp İngilizce dersi yazdığınızda karşınıza hocalar çıkıyor ve size, ben bunu yapıyorum evde. Hocalar çıkıyor, takıyorsunuz, bilgisayarınızı önünüze koyuyorsunuz, kulaklığı takıyorsunuz, kağıdınız kaleminiz önünde ders çalışabiliyorsunuz. Her gün 3 kelime öğrenebilirseniz başka bir dilde bu bile bir zenginlik aslında. Belli hedeflerle yaşamak lazım. Senin hedefin de aşkla ilgili.
Kesinlikle öyle ama tabii ki karşıdaki insanın kafa yapısına uyması gerekiyor. Yani bir insana aşık olduğunuzda eğer o insan sana göre değilse aşkı sadece acısıyla yaşıyorsun, mutluluğuyla değil.
Dün sormuştuk aşk sizin için nedir diye. Benim için işte belli bir süre bilinç kaybıdır dedim.
Evet.
Senin için acı.
Hayır, yani karşıdaki insan eğer hani şöyle bir şey söyleyeyim. Sevmek sadece o insanın kriterleri değildir. Yani hani derler ya ilk bakışta aşk. Benim annem ve babam o şekilde ilk bakışta aşık olmuşlar. Aralarında 16 yaş var. Yani Türk sineması gibi babam annemi çeşme başında görmüş ve o şekilde istemeye gitmiş ve alana kadar da bırakmamış. Yani aşık olmak sizin isteyeceğiniz, "Aa, ben şu insana aşık olayım" diye olmuyor zaten. O seni gelip buluyor, sen de aşık oluyorsun. Benim için acı demeyeyim, gelecek diyorum ben. Aşk benim için gelecek.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Özel bir firmada uzman yardımcısı hangi konuda?
Call center, çağrı merkezi.
Call center'da, çağrı merkezinde.
Çalışıyordum ama şu an çalışmıyorum. Arkadaşlara da söylemiştim. Şu an çalışmıyorum.
Şu anda çalışmıyorsun.
Evet.
Ama hayatını yani evlendiğin zaman çalışmayı düşünüyor musun? Devam ettirmeyi işini.
Tabii ki bu eşimin isteğine bağlı ama daha çok ben
Niye onun isteğiyle?
şöyle bir şey, benim isteğimi sorarsa hani sonuçta her şeye kendimiz tek başımıza karar veremeyiz. Evlendiğimiz zaman karşıdaki eş diyoruz, bir ömür boyu onunla geçireceğiz. O yüzden onun kararı da benim için önemli. Benim kararım ve onun kararı.
Senin kararın nedir?
Ortak bir karar. Ben çalışmak istemiyorum. Çünkü iyi bir evlat, iyi bir gelecek çocuğuma yapabilmem için anne sevgisi çok önemli.
Ve ben anne sevgisi olan bir çocuk, yani sevgisi olmayan bir çocuğu yetiştirmek istemiyorum. Benle beraber büyüyecek sonuçta.
Eğer yoğun çalışırsam bu sevgiden mahrum edeceğimi düşünüyorum.
Kesinlikle. Baba ve anne sevgisi çok önemli.
Peki. Erzurumlusun.
Aslen Erzurumluyum. Selanik göçmeniyim. Atatürk'ü çok seviyorum. Atatürkçü bir aileden geliyorum. Tarih bilen ve geçmiş ve gelecek. Bir insan geçmişini bilemezse asla geleceğine yön veremez. Biz
İnsan önce toprağına sevdalı olmalı, değil mi?
Kesinlikle. Öncelikle geçmişimizi bileceğiz ve geleceğimize o şekilde yön vereceğiz. Tarihi bilmiyorsak, Atatürk'ün devletimizi alabilmesi için yaptığı çabaları bilmiyorsak, biz de topraklarımızı çok çabuk kaybedebiliriz. O yüzden ben tarih sevgisi, Atatürk sevgisi olan bir ailenin içinden geldim. O yüzden çok seviyorum.
Ya da Cumhuriyet'in bilincinde olmak lazım.
Kesinlikle.
Bize kazandırdıklarını.
Cumhuriyet ve özgürlük bence.
Güzel. Güzel. Bravo vallahi.
Teşekkür ederim.
Azimli, hırslı, enerji dolu biriyim diye tanımlamışsın kendini.
Kesinlikle öyleyim.
Ev konusunda da çok becerikliyim.
Evet.
Oğlak burcuyum.
Oğlak Burcu'yum ve Oğlak'ın bütün özelliklerini taşıyorum fazlasıyla.
En bariz özelliği inatçılık.
Evet, <laughs> inatçı bir yapım var. Ama eğer onun yanlış olduğunu bana gösterebiliyorsa inadımdan da vazgeçebilirim yeri geldiği zaman.
Mantık çerçevesinde anlatılacak, izah edilecek. Sen buna inanacaksın, sindireceksin.
Kesinlikle. Öğrenmeye açık bir insanım. Öğrenmeyi çok seviyorum, araştırmayı. O yüzden de inatımı da kırabilirim tabii ki.
Çok kitap okurum.
Evet, kesinlikle.
Çok iyi bir sinema izleyicisiyim.
Kesinlikle.
Go-kart yaparım.
Evet, bir <laughs> bayanlardan genelde go-kart fazlasıyla beklenmez. Ben çok seviyorum. Hırsımı, stresimi onunla atıyorum, öyle söyleyeyim.
Atıyorsun. Çok zevklidir. Yapan var mı go-kart? Genelde beylerden geldi.
Ben de ya.
Siz de yapıyor musunuz? Ben de çok seviyorum.
Güzel.
Benim şöyle bir anım var. Biz go-kart yapmaya gittiğimizde Ali sen araba kullanmayı bilmiyorsun, onu nasıl bineceksin dediğinde <laughs> beyefendiyi arkada bırakmışlığım var. Yani bunun çok ehliyetle alakası yok yani. O başka bir şey.
Kesinlikle.
Lise mezunu.
Evet.
Hayatındaki en büyük pişmanlığı da eğitim hayatına devam etmemesi.
Evet.
Bir erkekte öncelikle ne olmalı?
Öncelikle bir erkeği iki şekilde sınırlandırabiliriz. Bir dış görünüş, daha sonra ikincisi insanlığı ve kalbidir benim için. Bir erkekte ilk bakışta mı soruyorsunuz yoksa manevi anlamda mı?
İlk bakışta
Benim için dişleri ve konuşma tarzı çok önemli.
dişler ve konuşma tarzı.
Eğer bir insan kendini hitap edemezse hiçbir şekilde anlaşılmaz ve karşıdaki insana kendini anlatamaz zaten. Bizim de en büyük evliliklerin veya kavgaların, tartışmaların çıkmasının sebebi de kendimizi anlatamadığımızdır zaten. O yüzden de konuşmak benim için çok önemli.
Evleneceğin kişide olması gereken özellikler.
Öncelikle bakımlı olmasını çok istiyorum. Diş yapısı çok benim için çok önemli.
Senin dişlerin çok güzel çünkü.
<laughs> Evet. Ya çok güzel demeyelim ama ya gülümsemeyi bildiğinde o dişlerini görmeliyim. Yani mutlu olduğunda o dişlerini görmeliyim kesinlikle. Mutlu edebilmek de benim için çok önemli tabii ki. Bakımlı olmasını çok istiyorum. Ayrıca şu şekilde söyleyeyim. Yani çağdaş, azimli, bakımlı ve tuttuğunu koparan bir insan olsun.
Bravo. 25 yaşında. Hiç evlilik yapmadı. Kayseri'den geliyor.
Evet.
Aday ve taliplerini bekliyor. Ben beylere sormak istiyorum. Biraz ürküttü mü sizi? Hanımefendi. Ya da benim anlatmaya çalıştığım zaten Zülfiye Hanım karakterinde biri diyebilir misiniz?
Ben Zülfiye Hanım için şunu söylemek istiyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bence sizin gibi bir kadın iş hayatından uzak olmamalı.
Kesinlikle ama şu an hırsım kırıldı.
Ve siz daha önce de çalıştığınızı söylediniz. Diksiyonunuz yerinde, kendinizi yetiştirmişsiniz. Eğitimi de sevdiğinizi söylediniz. Bence bu konuda geri kalmamalısınız.
Hem azimli, hırslı, çalışkan, enerji dolu bir kadınsın.
Muhakkak, evet muhakkak ileriye doğru istediğiniz bir dalda ama evde ama dışarıda mutlaka, evet.
Ev konusunda başarılısın. Her ikisini de başarıyla yapabilecek kişiler vardır.
Kendimi o konuda güçlü hissediyorum zaten. Maddi sebeplerden ve manevi ailevi sebeplerden dolayı okuyamadım. Ama kesinlikle üniversite zaten tek eksiğim eğitim hayatıma devam edemeyişimdi. Ben bu şekilde eğitim hayatımı devam ettirmek istiyorum ve yapacağımı da inanıyorum.
Zülfiyeciğim sen ne iş yaparsan yap zaten başarılı olursun.
Evet.
Yaptığın işin bir anlamı yok.
Teşekkür ederim.
Yani hedef koyan ve azimli biri olduğun için yaptığın işte başka bir şekle dönüştürebilirsin.
Severek yaptığım zaman kesinlikle yani eğer bir şeyi seviyorsanız onun da sonunda onu alırsınız zaten. Çünkü o hırsı, azmi kendinde hissedersin. Sevgi önemli en başta.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Dediğiniz tavsiye konusunda ileride yapabileceğimi düşünüyorum kesinlikle.
Unutma bunu.
Muhakkak.
Tamam mı? Kulağına küpe olsun.
Tamam.
Esra abla, yani gayet doğal, normal şeyler istedi hanımefendi.
Buyurun.
Ben de mesela
Ben isteklerinden değil, duruşundan bahsediyorum.
yok hani bahsetti ya, ben de mesela bir bayanda önce parmaklarına, el parmaklarına bir de tırnaklarına dikkat ederim. Bakımlı mı değil mi?
Soruyu anlamadınız. Ben bir kere daha yenilemek
Esra Hanım.
Tekrar.
istiyorum. Zülfiye gibi güçlü bir kadın karakteri kendini bu kadar iyi ifade etmesi erkekleri korkutuyor mu?
Esra Hanım, güçlü bir karakter çizdi kendine. Bence erkekler korkmamalı. Hani ne istediğini bilen bir kadınla daha mutlu olacağını inanıyorum ben.
Peki. Buyurun Vacip Bey.
Zaten toplumda öncelikle hoş geldiniz diyeyim.
Teşekkür ederim.
Genelde bizim toplumumuz maalesef kadınlara pek değer vermiyor.
Kesinlikle.
Bizim hep istediğimiz değil miydi refah olan bir ülkede ileri seviyeye gitmek için kadınları ön plana çıkarmayı istemiyor muyuz? İşte sizin kadınlara gibi kadınlara ihtiyacımız var.
Ben de özellikle bu tip söylediğim zaman hani zeki, akıllı, girişken, kendini ezdirmeyen kadın tipi istiyorum dediğimde işte böyle bir tip istiyorum.
Teşekkür ederim.
Yani bu şekildeki bir karakter.
İnşallah size de benim gibi bir insan gelebilir.
Esra Hanım,
İnşallah
Teşekkür ederim.
Esra Hanım,
kısmetlerinize.
Buyurun.
bir şey de ben söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bence Zülfiye Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bence bu Zülfiye Hanım'ın istekleri bir erkek olarak beni korkutmuyor.
Evet.
Aksine çok kendine güvenen biri. Bunu da belli ediyor. Ama bence Zülfiye Hanım'ın az çok böyle 10 dakikalık yaklaşık dinlediğim kadarıyla bence Zülfiye Hanım bir aşk insanı, sevgi insanı gibi geliyor bana. Sanki böyle hanımefendi dedi çalışma hayatından kendinizi alıkoymayın dedi ama bana sanki sevgi insanıymışsınız gibi geliyor. Öyle bir izlenim edindim açıkçası.
Kesinlikle öyle. Çünkü sevginin içinde büyüdüğüm için aynı şekilde bolca fazlasıyla var, evet.
Bolca var diyorsun.
Evet, fark ediliyor.
Yalnız çok özür dilerim. Sevgiyle iş bir arada olamaz gibi bir izlenim doğdu.
Olabilir.
Yani bu sakız çiğnerken yürümemeye benziyor değil mi? Ne söylemek istiyorsan kamera senin.
Aslında pek fazla söyleyecek bir şey yok benim için. Eğer bu şekilde özellikleri taşıyan bir erkek varsa, beni bu şekilde kabul edebiliyorsa, tabii ki hırslı, azimli, çalışkan biri olduğunu düşünüyorsa ben buradayım, bekliyorum.
Alkışlarla uğurluyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yolun açık olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün sürpriz bir an var ki Necdet abi ve Zamire Hanım mutlu bir anla karşınızda olacaklar. Onları daha yeni tanıştırdık ama nişan töreni için buradalar. Önce tanışma anları.
Necdet Bey'i ben çok tanımıyorum. Sadece yorum yaparken seyrettim. Sonra burada yılbaşıda duruşunu seyrettim. Yorumları hoşuma gitti, duruşu hoşuma gitti. Tanımak istedim.
Çocuklarınız söylemişler Necdet Bey'i.
Evet, evet. Git tanı öğren dedi. Sen de mutluluğa bir hak ediyorsun dedi.
Esra Hanım, biz bir çay içelim.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Kendisi meşgul olduğu için gelemedi. Bana şunu söyledi. Ben gelemeyeceğim ama <laughs> dedi, kararımız olumlu dedi.
Ama Ne oldu? Canlı odaya mı?
Yok. Takip ettim, bilmiyorum.
Heyecanlandın.
Heyecanlandım.
Bütün kontrolünü yitirdin.
Çok heyecan. Maalesef.
Maalesef. Bu güzel bir şey ama değil mi?
Çok. Şimdi ben bu şeyi Semire Hanım'la olan aramdaki bu kısa olan bir zamanda ilişkiyi şöyle ifade etmek istiyorum. <clears throat> Pardon, kusura bakmayın, sesim kısık.
Geçmiş olsun.
Ben Samire Hanım'ı, onun gibi bir bayanı beklerken metrodaki bir tünele bakıyor gibiydim. Çok kötümser insanlar oradaki tünelin önündeki ışığı görmüyor. Ben iyimser bir insan olarak hem o ışığı hem de o treni gördüm. Bekledim, ilk yolcuyu kaptım ve gidiyorum.
Böyle alacağım sizi karşı karşıya. Sizi böyle alacağım. Birbirinize dönüp siz böyle kalın. Siz de tam karşısında olun. Nişan törenini biliyorsunuz.
Oh. Çok heyecanlıyım maalesef.
Siz?
Ben de çok heyecanlıyım.
Ben çiçeği alayım mı isterseniz şimdilik?
Tamam.
Şöyle. Bunu size veriyorum.
Hı.
Bunu da size veriyorum. Biz aradan çekiliyoruz.
Esra Hanım.